Nefis Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kısa zamanda kolaylıkla yapabileceğiniz nefis bir yaş pasta tarifi paylaşacağım. Nefis pastacı kremasıyla isterseniz sade, isterseniz muz veya çilek gibi mevsim meyveleriyle dilediğiniz şekilde zenginleştirebileceğiniz gerçekten çok lezzetli bir pasta tarifi. Dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Öncelikle pastamızın kreması için 500 ml süt, 1 adet yumurta, 1 çay bardağı toz şeker ve 3 yemek kaşığı unu uygun bir tencereye alalım. Ocağı açarak kremamız koyulaşıp göz göz oluncaya kadar karıştırarak pişirelim. Ardından 1 yemek kaşığı tereyağı ve 1 paket vanilyayı ilave ederek tereyağı eriyinceye kadar tekrardan karıştıralım. Kremayı ocaktan aldıktan sonra ara ara karıştırarak soğumaya bırakalım. Diğer taraftan uygun bir karıştırma kabına 1 paket krem şanti ve 1 çay bardağı soğuk sütü alalım. Mikser yardımıyla krem şanti koyulaşıncaya kadar çırpalım. Unutmayın, krem şanti hazırlarken sütün mutlaka soğuk olması gerekiyor. Krem şantimizi pastanın dışını kaplamak için kullanacağız. Dilerseniz krem şanti yerine hazır pasta kreması da kullanabilirsiniz. Sıra geldi pastamızı hazırlamaya. Bunun için bir adet pandispanyanın alt yarısını uygun bir tabağa alalım. Yarım çay bardağı sütle her yerini güzelce ıslatalım. Ardından soğuyan pastacı kremasını kekin üzerine boşaltalım. Kaşığın arka tarafını kullanarak veya bir pasta sıvama aparatıyla kekin üzerine kremayı dikkatlice yayalım. Tercihe göre bir tane muzu kremanın üzerine dilimleyerek yerleştirelim. Bu aşamada dilediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Örneğin kivi veya çilek de bu tarife yakışacaktır veya sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Pasta tabanının diğer yarısını da kalan sütle güzelce ıslatalım. Ardından keki muzlu kremanın üzerine dikkatli bir şekilde yerleştirelim. Bu şekilde hafif hafif bastırarak kekin iyice oturmasını sağlayalım. Son olarak pastamızın üzerine çırpılmış krem şanti ile güzelce kaplayalım. Bu arada ben şu anda pastamı kakaolu pandispanya, sade krema ve sade krem şanti ile kaplıyorum. Dilerseniz bu tarifi aynı şekilde çikolatalı olarak yapmak isterseniz dışını kakaolu krem şanti ile kaplayabilirsiniz. İçinde kullandığımız pastacı kremasını da yine kakaolu olarak hazırlayabilirsiniz. Hazırladığımız pastayı en az 2-3 saat, mümkünse bir gece buzdolabında dinlenmeye bırakalım. Sürenin sonunda buzdolabından aldığımız pastanın üzerine pasta süsleme şekerleriyle süsleyelim. Süslemek de tamamen sizin zevkinize kalmış. Dilerseniz eritilmiş çikolata ile de pastanızı süsleyebilirsiniz. Dilerseniz doğum günlerinde, dilerseniz çay saatlerinde misafirlerinize ikram etmek üzere hazırlayabileceğiniz bu lezzetli pasta tarifini umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Sizlere pastadan bir dilim alarak yakından da göstermek istiyorum. Herkesin kolaylıkla yapabileceği gerçekten çok lezzetli bir pasta tarifi. Eğer pastanın pandispanyasını da kendiniz evde yapmak isterseniz açıklamalara tarifini ekliyor olacağım. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun.
Yorumlarınızı, fotoğraflarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.